İsrail için çaba harcamalıyız. Bunların bir kankisi var biliyorsunuz. Birbirlerine ezeli ve ebedi aşık. İki ülke kim? İsrail ve Amerika. İsrail için çaba harcamalıyız. Bu sözü dünyada kim söyleyebilir ancak? Amerika söyler. Ondan sonra İngiltere gelir. Mısır'da onursal konuklar için verilen kahvaltıda konuşan A B D Dışişleri Bakanı Kerry, toplantıya katılan herkesi İsrail'in yararına çalışmaya davet etti. Bakın toplantıya katılanlar Mısır'da darbe yaptılar. Mısır'da gittiler Vehhabi adamı ehli sünnetin üstüne darbe yaptırdılar. Başa koydular. Bizimkiler hamdolsun hala tanımıyorlar Mısır'ın liderini. Darbeyle gelen kimseyi biz tanımayız diyorlar. Ama dünyadaki bütün Avrupa ülkeleri tanıdı. Neden? Ehli sünnet yani İslam'ın ana gövdesi başta olmasın. Ayrılanlar olsun başta. Kan dökülsün. Orada Mısır'da bir konuşma yapmış Kerry ve şöyle diyor. Çaba göstermemiz lazım. Niçin? İsrail'i korumak için. Mısır'a yapılan yatırım ve verilen desteklerin altını çizen ve A B D'nin bu konuda aldığı aktif role değinen John Kerry, hepimiz İsrail'in geleceği namına çaba harcamalıyız diyerek herkesi şaşırttı. Adam artık açık açık söylüyor ya. Kerry gerçek niyetini belli etti. Yaptığı hatayı iş işten geçse de fark eden A B D Dışişleri Bakanı, Mısır'ın geleceği için sözleriyle durumu toparlamaya çalışsa da salondaki iğneleyici gülümsemelere engel olamadı. Sonra toparlamaya çalışmış. Ya İsrail ne alakası var ya? Mısır'ın Mısır'ın demiş. Allah dilini şaşırtmış. Dilini döndürmüş. Mısır'ı koruyalım, Mısır'ın geleceği için bir şeyler yapalım, göz önüne alalım derken araya sokmuş İsrail'i. İçini dışına dökmüş Allah. A B D, İsrail'in güvenliği için darbeye destek verdi. Kerry'nin bu skandal sözleri A B D'nin Mısır'daki Sisi darbesine İsrail'in bölgedeki güvenliğini sağlamak amacıyla destek verdiği iddialarını iyice güçlendirdi. Ne iddiası artık? Aleni, görünen şehir değil, görünen ülke. Darbe yaptılar. Tıpkı eski zamanda bize üç dört defa darbe yaptığı gibi, hani o Amerikalı başkanın bizim çocuklar değil mi darbeyi yapan dediği gibi Mısır'da da gittiler darbeyi yaptılar. Zayıf bir ülke daha yeni yeni toparlanmaya başlarken Amerika'nın dediği oldu ve darbeyi yaptılar. Şu anda zalim bir adam, bir diktatör başta askerleriyle idareyi kontrol altında tutuyor ve Müslümanların liderlerini hapse attı. İdam kararı çıktı. Daha sonra idamı müebbete çevirdiler. Şu anda seçimle başa gel- gelmiş olan adamlar hapisteler.
Eğer bizim ülkemizde de o darbe girişimi on yedi yirmi beş Aralık darbe girişimleri olsaydı aynı neler yaşandıysa kopya, filmin kopyası burada da olacaktı. Allah bizi korudu. Allah bizi korudu. Yoksa milletin birbirini kestiği günler buraya kadar gelmişti. Çok yakındı. Allah'ıma hamdolsun kurtulduk. Hepsi burun üstü yere süründüler. Darmadağın oldular. Allah Teala bu milleti yok etmeye çalışan, bu Müslümanları birbirine kırdırmaya çalışan ne kadar adam varsa, ne kadar tuzak kuran adam varsa hepsinin tuzaklarını boyunlarına versin. Amin. Dünyada ve ahirette rezil ve rüsva etsin. Amin. Bu ümmeti birbirine yakınlaştırsın. Amin. Eskiden olduğu gibi bizi tekrardan dünyaya hükmeden, dünyaya İslam'ı ve adaleti götüren Müslümanlardan yapsın. Amin. Amin ya mu'in. Aranan hazinenin yolunu gösterdim sana. Belki sen kavuşursun, biz varamadık sana.